Değerli izleyiciler, Manşetle Aramızda Kalmasın programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Melike Algan ve değerli meslektaşım Melisa Türkmen'le birlikte hazırlayıp sunacağımız bu özel programda Kahramanmaraş'ın öne çıkan başlıklarını birlikte değerlendireceğiz. Sözü Melisa Türkmen'e bırakıyorum.
Teşekkürler Melike. Manşetle Aramızda Kalmasın içeriğimizi bugün oluşturduğumuz ve bugün ilk yayınımızı yaptığımız bir içerik. Her hafta Cuma günü devamı gelecek. Umarım faydalı bir içerik olur. Ee, ilk olarak Dulkadiroğlu bölgesine e, yapımı başlanan drift pistiyle başlayalım. Evet Melike, sendeyiz.
Evet, depremin ardından Kahramanmaraş'ta yaşam yeniden şekillenirken e, bu bağlamda da sosyal donatılara önem vermek gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü binalar yavaş yavaş yükselmeye başladı. Depremzedeler yeni konutlarına taşındılar. E, yollar yapılmaya başladı. Altyapıdan üst yapıya birçok konuda iler-, ilerlemeye devam ediyoruz aslında. Ama sosyal donatı bağlamında Dulkadiroğlu biraz eksik kaldı, geri kaldı. Diğer ilçelerde bu konuda on iki Şubat'ta olsun ilerleme kaydedildi ama Dulkadiroğlu'nda da gençlerin bu bağlamda öncelik olduğunu düşünüyorum. Çünkü gençler bakıyoruz ki, e, genelde binevler konumunda sürekli o pistte yarış yapıyorlar. E, birbirleriyle, e, sürekli iletişim halindeler ama Dulkadiroğlu'nda böyle bir şey görmüyoruz. Dulkadiroğlu'nda da böyle bir şeyin yapılması gençlerin sosyalleşmesi açısından bence önemli, bence gerekliydi de di-, diye düşünüyorum. Çünkü her zaman, e, tabii ki biz şehirleşmeden bahsediyoruz, e, yeni yapılaşmadan bahsediyoruz, yollardan bahsediyoruz ama, e, sosyalleşme de gençlerimiz açısından gayet önemli diye düşünüyorum.
Bazı vatandaşlardan yorumlar geldi. Bu drift pistine yönelik yorumlarda e, bu mu <clears throat> gerekliydi? Bunun acelesi neydi? Bu mu öncelikti gibi. E, bu vatandaşlarımızın e, bir haklılık payı olduğunu söylemek lazım. Çünkü Dulkadiroğlu bölgesi gerçekten şu an e, hızla gelişmekte olan bir bölge fakat eksiği çok fazla olan bir bölge. E, tabii ki sosyal donatı alanlarının özellikle depremden sonra insan psikolojisi adına da bu alanlar gerekli, kültürel alanlar gerekli, sosyal alanlar gerek, gerekli. Fakat önce temel ihtiyaçlara bakmak lazım. Su ne kadar, elektrik ne kadar, altyapı ne kadar, yol ne kadar. Ben Dulkadiroğlu bölgesinin <clears throat> bu konuda bir eksik olduğunu söyleyebilirim. Yapılıyor, yapılmıyor değil. Tabii ki peyderpey yapılıyor. Fakat e, deprem sonrası en çok hasar gören bölgelerden olduğu için Dulkadiroğlu tabii ki e, sürecin yavaş olması gayet normal değerlendiriliyor. E, şöyle e, ortada buluşabiliriz bence. Hem sosyal donatı alanları, gençlerin, vatandaşların gidebileceği, etkileşim içinde olabileceği alanlar, hem de vatandaşların gerçekten günlük yaşamını derinden etkileyen su, yol, temel ihtiyaçlar, bu gibi benzeri şeylerin de hep birlikte yürütülmesi bence e, Dulkadiroğlu'nda ikamet eden vatandaşları e, daha memnun edecektir diye düşünüyorum.
Tabii ki Melisa, bu duruma katılıyorum. Ee, ama bir noktada da e, şöyle düşünmek lazım. Şu an Dulkadiroğlu'nda da birçok bölgede de yol sorunumuz var ve vatandaşlarımızın çoğu artık sanayiden çıkamaz hale geldi.
Evet.
He, sürekli bir araba bozuluyor ve bunlar, bunların da maliyeti yüksek maliyetler.
Evet.
Ee, bu noktada tabii ki yollar da yapılmalı, e, sosyal donatılar da yapılmalı. Zaten ortak bir noktada bu burada buluştuk ama evet, ama yani diğer şeyler yapılırken işte bu mu gerekliydi sorusu zaten bence çok net bir cevap oldu.
İkisi bir arada olmalı, evet. Tabii bu kadar bu kadar sert tepkilerden ziyade e, tabii ki bu sosyal donatıların yanında e, Melike'nin de söylediği gibi farklı şeylerin de, yani temel ihtiyaçların da giderilmesi, ikisinin aynı paydada buluşması dediğim gibi daha memnun edecektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de katılıyorum bu söylemlerine. Bu kadar e, sert yorum ve eleştiriler e, kaldırmaz diye düşünüyorum. Çünkü e, gençler de heyecanlı. Şu an e, belki bir arada vakit geçirmek istiyorlar.
Yani çok fazla sevinen oldu bu duruma.
Evet, belki oralara giderek birlikte yarış yapmak, drift pistinde vakit geçirmek istiyorlar.
Evet.
Bunları yol güzergahında yaparak aynı zamanda vatandaşları da rahatsız ediyorlar bir noktada.
Evet.
Çünkü geç saatlerde yapıyorlar genelde bunları.
Bildiğim kadarıyla Ferruş bölgesine yapılıyor bu e, drift pisti. Hatta bu e, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Sayın Mehmet Akpınar'ın da seçim vaatlerinden biri diye anımsıyorum bunu. E, güzel bir adım baktığımız zaman Melike'nin de söylediği gibi gerçekten güzel bir adım. E, fakat dediğimiz gibi başka yönleri de birlikte değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Ben de senin sözüne katılarak devam etmek istiyorum.
Evet.
Fuardan bahsedelim istiyorsan biraz Melisa.
Kahramanmaraş'ın tanıtımı için e, geleneksel Ağustos Fuarı'nın gerçekten büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum ben. E, çünkü hem çevre illerden hem bu adında da geçtiği gibi uluslararası bir fuar, hem başka ülkelerden, ya illaki vardır, illaki olacaktır. E, Kahramanmaraş'a gelen insanlar, gelen misafirler bizim şehrimizin tanıtımı açısından çok büyük rol oynadığını düşünüyorum ben bunun. E, yerel esnafın kalkınması, işte esnaflar biliyorsun orada stand kuruyorlar.
Evet.
E, Belediye Başkanımız Fırat Görgel e, onlara bir yer ayarlıyor. Hatta fuar öncesi, açılış öncesi hazırlık aşamaları kapsamında esnaflar e, orada eğer bulunmak istiyorlarsa bir liste ediliyorlar ve bu e, fuarda onların yer bulmasına e, olanak sağlıyor. Şöyle, e, çevre illerden gelen misafirlerle birlikte hem yerel esnafın kalkınması, ekonominin canlanması, şehir ekonomisinin canlanması gerçekten deprem sonrası bizim dertlerimizden biri haline geldi.
Evet.
Çünkü esnaflarımız sürekli oradan oraya taşınıyor ve bu bir aylık süreçte esnafların hepsinin aynı noktada bulunması hem Kahramanmaraşlı vatandaşlar açısından hem de esnafların kendileri açısından çok büyük bir fırsat olarak e, görüyorum ben bunu. Sen neler söylemek istersin?
Tabii ki Melisa, ben de sözlerine katılıyorum. Eee, çünkü bu Ağustos fuarı sadece dediğimiz gibi geleneksel değil, birçok ilden katılım sağlandı. Çok fazla da talep var. Eee, biliyoruz orada bir kalabalık oluştu.
Evet.
Vatandaşlar aileleriyle geldi, çocuklarıyla orada vakit geçirdiler. Hatta geçen yıl gördüğümüz üzere çocuklara özel etkinlikler de düzenlendi.
Ya rekor, rekor ziyaretçi sayısına ulaşıldı.
Evet, birçok noktada aslında ilerledik. Hem moral kaynağı oldu, hem vatandaşlar bir ay boyunca orada aileleriyle, e, yakın arkadaşlarıyla vakit geçirdiler, konserlere katıldılar. Tüm Kahramanmaraş tek yürek oldu aslında orada.
Evet.
Hep de Kahramanmaraş'ın birliğinden, beraberliğinden bahsedildi. Gelen sanatçılar da çok ilgi gösterdi fuarımıza.
Evet.
Hem de, e, evet, yerel esnaf da burada yararlandı. Çünkü biliyoruz ki Kahramanmaraş'ın yerel ürünlerinden olan işte firik, e, dondurma, bunlarda da bir satış rekoru kırıldı, e, geçtiğimiz yılda.
Evet.
Bu yılda bunu bekliyoruz kesinlikle.
Evet.
Hem yerel ürünlerimizin tanıtımı açısından hem de yerel esnafa can suyu olma açısından ben çok değerli buluyorum ve bu yılda çok birbirinden önemli güzel sanatçılar gelecek. Konser alanına, e, Sakiler, e, İsmail Altunsaray, Bayhan, Murat Kekilli, Merve Özbey gibi.
Evet.
Bunlar da kesinlikle Kahramanmaraşlı vatandaşlarımızın, e, en çok dinlediği şarkıcılardan diye düşünüyoruz. Sözü sana bırakarak devam etmek istiyorum.
Ee, o zaman şöyle diyebilir miyiz sevgili Melike? Ee, Uluslararası Geleneksel Ağustos Fuarı Kahramanmaraş'ın yüzü olmaya gerçekten yetiyor diyebiliriz. Bu bir aylık süreç, Ağustos ayının birinden itibaren başlayan süreç gerçekten bugün başladı. Ee, yetiyor diyebiliriz. En azından Kahramanmaraş'ımızın bir tanıtımı olmuş oluyor ve gerçekten başarılı bir reklam olmuş oluyor bu benim açımdan.
Tabii ki doğru. Ben de buna katılıyorum. Ee, yani son sözlerimizi de söyledik zaten bu bağlamda.
Evet.
Ee, Kahramanmaraş'ta vatandaşlar son günlerde sık sık elektrik kesintileri yaşıyor ve sürekli gündemde olan bir madde.
Evet.
Sen ilk önce bu konuda neler söylemek istersin?
Ee, geçen haftalarda bizim de yaptığımız haberler, yani son zamanlarda gerçekten, e, bu haber şehrin gündemine oturuyor diyebiliriz. Ee, Akedaş, e, haberi olarak nitelendiriyoruz biz bunu. Neden? Çünkü, e, çoğu bölgede, özellikle az önce de söyledik, Dulkadiroğlu gerçekten sıkıntılı bu, e, bağlamda. Dulkadiroğlu bölgesinde özellikle, tabii ki şehrin diğer noktalarında da kesintiler ara ara yaşanıyor ama Dulkadiroğlu bölgesinde bir fazlalık gözlemliyoruz biz.
Hı hı.
E, vatandaşların şikayetleri, vatandaşların talepleri gerçekten, e, bu yönde. Hatta geçen yaptığımız haberlerde az önce belirttiğim gibi işte klimaların bozulması, işte düşük voltaj sorunu, e, gerçekten insanların, esnafın, yani vatandaşların yaşamını çok çok derinden etkiliyor. Yani olumsuz, sıfır, hiçbir şey yok. Gündelik yaşamda düşünsenize elektriğiniz yok, bir anda gidiyor, ne zaman geleceği belirsiz. Vatandaşlar bize şunları dile getiriyor aslında.
AKEDAŞ'a yazıyorlar. E, AKEDAŞ'tan herhangi bir sağlam bir geri dönüt alamadıklarını bize geri dönüş olarak sağlatıyor.
Evet, ben de bir şey eklemek istiyorum bu konuda.
Evet.
Hatta diyorlar ki e, bir faturamızı ödemeyince ertesi gün elektriğimiz kesiliyor ama e, bu noktada biz aradığımızda bir muhatap bulamıyoruz çoğu zaman veyahut da bize net bir geri dönüş sağlanmıyor deniliyor.
Doğru. Evet, doğru. Ee, AKEDAŞ'ın penceresinden baktığımız zaman olaya illaki çalışmalar yürütülüyordur. Altyapı, üst yapı çalışmaları tabii ki enerji e, bağlamında çalışmaları elbette mevcuttur. Sonuçta bu kadar insan e, perişan durumdayken, elektrik sıkıntısı şu an şehrin gündemine oturmuşken tabii ki onların da hiçbir şey yapmadığı söylenemez. İllaki bir çalışma yürütülüyordur. Fakat bu çalışmalar gerçekten şu anki gündeme, duruma baktığımızda yetersiz kalıyor diyebilir miyiz ki diyebiliriz. E, vatandaşların çünkü şikayetleri bu yönde. E, umarım <laughs> düzelir diyoruz. Çünkü elektriksiz bir yaşam şu yaz günlerinde gerçekten çok sıcak bir hava hakim Kahramanmaraş'ta. Bu yaz günlerinde gerçekten dayanabilir, katlanabilir gibi bir şey değil. E, su ve elektrik iki temel ihtiyaç ve ikisinden biri olmazsa inanın diğerinin bir önemi olmuyor. Umarım bir an önce altyapı çalışmaları, enerji hakkındaki çalışmalar bir an önce hız kazanır ve e, kalıcı bir çözüm bulunur diyorum ben.
Evet, ben de katılıyorum Melisa'nın sözlerine bu bağlamda. Çünkü e, yaz sıcaklığının kırk dereceyi aştığı bu günlerde klimasız yaşamak gerçekten güçleşiyor.
Evet.
Buzdolaplarında olan yiyeceklerimiz bozuluyor. Vatandaşlar tepkili. Zaten sıcağın vermiş olduğu bir e, sinirlilik hali, e, bunaltı dediğin gibi oluyor.
Bunaltı. Evet.
Bir de bu üstüne eklenince gerçekten çekilmez bir hal alıyor.
Evet.
Ama e, biz geçen günlerde bunu bu şekilde dile getirdik. E, haberini yaptık. Vatandaşlar böyle bir sorundan müzdarip. İşte AKEDAŞ yetkililerine seslendik. Fakat bizim haberler, fakat bizim haberlerimize karşılık e, AKEDAŞ'tan beklenmedik bir tepki geldi. Bu bir algı operasyonu denildi. E, bu bir algı operasyonu denilmesi için bizim bu haberi olmamış bir şey üzerinden üretmemiz gerekiyor.
Gazetecilik meslek etiğinin dışına çıkmamız gerekiyor.
Evet, gazetecilik meslek etiğine de zaten uyum sağlamıyor dediğin gibi. Çünkü bu bir algı operasyonu değil. Biz burada her zaman vatandaşın sesi oluyoruz. Vatandaşa kulak veriyoruz. Vatandaşlar bize mesaj atıyorsa veyahut da arıyorsa kesinlikle onların söylentilerine göre haber yapıyoruz. Veyahut da çoğu zaman gidip e, görüp yerinde incelemelerle haber yapıyoruz. E, tutup da e, bir algı operasyonu e, denilecek kadar e, net bir çizgi olmamalı.
Evet.
Bu e, gazetecilere de iyi bir itham değil diye düşünüyorum ben bu bağlamda.
Evet.
Enerji Bakanlığı'nın verilerine göre ise bir milyon iki yüz yirmi sekiz bin megawatt saatle tüm zamanların En yüksek elektrik tüketimi yaşandığını söylüyor AKEDAŞ yetkilileri. Tabii ki doğrudur ama demek ki bu Kahramanmaraş'ta yetersiz kalıyor. Market dolaplarındaki eti soğutmuyor. Yatırımlar yerinde olabilir ama bugün hala kesinti yaşanıyorsa demek ki bir yerlerde bir sıkıntı vardır diye düşünüyorum ben.
Bir eksiklik, e, vardır.
Bir eksiklik.
Dediğimiz gibi illaki herkes bunun için çaba gösteriyordur, çalışıyordur, efor sarf ediyordur. Fakat, e, baktığımız zaman, e, çok da bir yeterlilik söz konusu değil. Çünkü hala şehrin çoğu bölgesinde kesintiler, uzun süreli kesintiler devam ediyor ve bu, e, gerçekten vatandaşların çok çok şikayetçi olduğu bir durum. Umarım en yakın zamanda düzelir diyoruz.
Evet, çünkü küçük esnaflarımız da biliyoruz ki dolaplarını kapattı.
Evet.
Çoğu belki iş bile yapamıyor şu an bu sorunlardan dolayı. Belki AKEDAŞ yetkilileri şu an an be an, evet, an be an takip ediyor olabilir ama demek ki gerçekten yetersiz kalındığı bir nokta var ve biz de bu noktayı Kar- Kahramanmaraşlı vatandaşların istek ve belirtilerine göre dile getiriyoruz.
Çünkü cihazlar bozuluyor. Evet.
Böyle e, sert ithamların bulunmamasını, böyle e, algı operasyonu denilerek vatandaşların üzerinden bu tür e, şeylerin yapılmamasını diliyoruz.
Kesinlikle.
E, ben e, yayınımızda son cümlelerimi söyledim Melisa. Eklemek istediğin bir şeyler var mı bu bağlamda?
Ee, umarım <clears throat> faydalı bir içerik olmuştur. Hepinize teşekkür ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Evet Melisa, teşekkür ediyorum. Bizler tabii ki burada Kahramanmaraşlıların sesi olmaya devam edeceğiz. Bu programda gerçek, doğru haberi en güzel şekilde vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Umarım bu yorumlarımızla da vatandaşlarımız haberlerimize daha çok kulak veriyordur. Daha çok detaylı bir şekilde dinleme fırsatı buluyordur.
Umarım.
Önceliğimiz bu tabii ki. Sizler için bu programı düzenledik. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.